İnce motor becerisi küçük kas gruplarının hareketleridir. Dişlerin fırçalanması, su içilen bardağın tutulması, çatal kaşık kullanımı, önce avuç içiyle değil mi? Sonra üç parmak tutuşuyla. Şişenin kapağının açılabilmesi için yine üç parmak tutuşunu küçük kas becerilerine, motor becerilere örnek olarak verebiliriz. Yaşamın ilk iki yılında ince motor, kalın motor becerilerine göre daha yavaş ilerlemektedir. Örneğin birinci ayda sadece elini yumruk yapabilen bebeğiniz yaklaşık bir yıl sonra kalem tutup karalama yapabilecektir. Ama yine bunu avuç içiyle yapacaktır. Sonra bu üç parmağa doğru kayma gösterecektir. Motor becerilerimiz öz bakım becerilerinin kazanılmasında büyük rol oynar. Bu nedenle çocuğun kas gelişimine yardımcı olunmalı ve çocuk temel bağlamı işi olan oyunla mutlaka gelişimsel açıdan destekleniyor olmalıdır. Çocukların televizyon, tablet gibi elektronik ekranların karşısında uzun süre vakit geçirmesi ise bu alanları maalesef e, ötelemekte ve çocuğa zarar vermektedir. Çocuğunuzun ince motor becerilerini geliştirmek için oyun hamuru ile aktiviteler gerçekleştirebilirsiniz. İpe delikli makaraları, boncukları dizebilirsiniz. Böylece el-göz koordinasyonunu desteklemiş olursunuz. Çocuğunuza boyama yaptırabilirsiniz. Eğer çocuğunuz kağıt yırtamıyorsa buna, buna müdahale etmek yerine bunu bir oyuna çevirebilirsiniz. Çünkü kağıt ya da peçete yırtmak ince motor becerilerini yine geliştiren aktivitelerdendir. Kes yapıştır etkinliklerini gözetiminiz altında gerçekleştirebilirsiniz. Çocuğunuzun motor becerileri için sadece, sadece aktivitelerden değil, günlük ev işlerinden de mutlaka e, destek almalı ve o süreçlerde çocuğunuza fırsatlar vererek gelişimini desteklemelisiniz. Beraber çamaşır katlayabilirsiniz. Çamaşır asarken mandalları çocuğunuzun takmasına izin verebilirsiniz. Ya da bulaşık makinesini boşaltırken çocuğunuzun bardakları size vermesini sağlayabilirsiniz.